Yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle Ramazan bayramınız mübarek olsun. Sevdiklerinizle hayırlı ve bereketli bir bayram diliyorum. Bugün girişe şamanla başladım. Şaman'da da şöyle bir ara maden toplamıştık. Bunlar çok yer kaplıyordu. Bunları bir araya getirdim. Hidra döndüğümüz için şamanımızda da zihin taşı destesi olduğundan şamanla bu işleri şimdi halledeceğim. Bu arada şaman oynamaya aşırı heveslenmiştik ama şimdilik şamanı rafa kaldırıyorum. Öncesinde suramızı dizeceğim. Sunağın getirisi belki çok yok ama e, yılatta falan bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum surayla. Oradan belki netis falan deneriz. Bir şeyler yapmayı düşünüyoruz bakalım. Şaman çünkü çok masraf. Yani şamanı şu an dizmeye çalışsam sanırım bayağı bir ep atmam falan gerekir. Düşük bütçede şaman oynamak istemiyorum. Şimdilik şaman beklemede kalsın abi. Bu cevherler de süs taşı gibi eritilse çok güzel olur aslında. Sürekli sürüklemek zorunda kalmasak. altı paket cennet cevherimiz vardı bu arada. Buradan minimum altı tane alsak kafi. altıdan sonrası bizim yararımıza, karımıza olur. Ama çok da başarılı geçti bu arada. Maşallahı var derken zaten böyle bir şey dediğimde başarısız olmaya başlıyor. Güzel, yedi tane vermiş. Bir tane karımız var buradan. Şimdi Zümrüt, Yakut, Grena kaldı. Bunların da bir cevhercisini bulayım hemen. Yaklaşık önümüzdeki bir hafta falan biletleri bitirmeye çalışacağım. Bize turuncu şebnem, mavi şebnem falan lazım. Bunun yarı sıra kırmızı şebnem de ihtiyacımız olacak. Biraz iksir üretelim diyorum. Şu maden işleri bitsin. Ondan sonra iksir üretmeye geçelim. Zümrüt simyacısını da buldum şöyle. Zümrüt kaç denememiz var? on iki denemede zümrütümüz var. Bakalım minimum on iki tane alabilecek miyiz? Haydi bismillah dedik. Şöyle başlayalım. Bir tane aldık. Bayağı başarısız geçmeye başladı. Güzel. Şöyle ikiye aldık. İki pakette iki tane oldu. Üçüncü paketimizde üç tane oldu. Dördüncü paketin ilkini aldık. Bir tane daha verirse dedik, vermedi. Beşinci paket bir tane almamız lazım. Tamam. Altıncı pakete geçtik. Bir başarılı. İkinci de başarılı. Altıncı paketten bir tane aldık. Yedinci pakete bakıyoruz. Bundan da bir tane aldık abi. sekizden bakayım ikinciyi verdi mi? Verdi, güzel. Şu an kazançlı gidiyoruz bu arada. Aslında envanteri şöyle yanaştırsak daha hızlı olur bu iş ya. Niye böyle uzak tutuyorsak. Son artık bunu da deneyelim. Başarısız oldu. Güzel, on iki paketten on beş tane aldık. Bereket versin. Yakutları da deneyelim. Yakutçu nerede acaba Yakutçu? Ben bunları kurdunuz. Niye bir şey yapmadınız yanına? Burada cennet. Yakut nerede acaba? Şu üst taraflarda mı ki? Olabilir. Ben şu üste bir gideyim hele. Nihayet Yakutçuyu da buldum ya. Yalnız zihin taşlarımız yetmeyecek. Biraz zihin taşı açayım şuradan. Denemeye başlayalım bakalım. Bunda da kaç paket? yedi paketimiz var. Haydi bakalım, minimum yedi tane almamız lazım. Evet, kaç tane çıkmış? dokuz tane çıkmış. Güzel, bu da bereketli çıktı. Ee, Grena madeni için farklı bayrağa gitmek lazım sanırım. Buralarda yok. Fazla biriktirmiş olsaydım gider denerdim bu arada ama çok da fazla yok bu arada. üç buçuk paketimiz var. Buradan da minimum üç tane alsak kar yazar ama düşük bir şansla çeviriyoruz şu anda. Muhtemelen bir tane bile zor alacağız galiba.
Bir tane aldık. Böyle bir tane daha verirse tamam ya. İyi bereket versin. İyi oldu, bunları da aradan çıkardım. Çok yer kaplıyordu çünkü. Pazarımızda da kırk wonluk bir satış vardı. Onu bir üstüme alayım. Biraz pazardan bitki falan çekeceğim şimdi. Hatta şamanımızda ticaret camı var. Ona bir yirmi won verelim. Üzerinde kalsın abi. dört won da üstümüzde varmış. Şimdi şu kenarda olan tüm bitkileri bir hesapta toplayacağım. O da en müsait şamanımızın envanteri. Kendi biriktirmiş olduğumuz bitkilerden on iki paket leylak, yaklaşık on iki pakette alp gülü. Şuna bir on tane ekleyeceğim, on iki paket olacak. Şeftali çiçeği falan alacağım. Bir bu kadar daha leylak falan alırım sanırım. Bir C bire geçelim. İsa kardeşimde leylak, alp gülü falan bir şeyler varmış abi. Şöyle ondan alayım. Yabancıya gitmesin paramız. Şöyle üç won da verek ya. Sağ olsun, teşekkür ettik. Şimdi hepsinden on beşer tane alacağım bu arada. on beşer deneme yapacağım. Evet, şöyle malzemeleri tam anlamıyla hazırladım sanırım. İnşallah sayılarda bir yanlışlık olmaz. on beşer tane alp gülü, leylak ve şeftali çiçeği. Buradan mavi şebnem üreteceğiz. Şuradan on beş leylak ve çan çiçeğiyle de kırmızı şebnem üreteceğiz. Yine buradan on beş leylak ve şeftali çiçeğiyle de turuncu şebnem üretmeye çalışacağız inşallah. Buraya yapılan toplam masrafı hesapladığımızda on iki won otuz M şeklinde bir masrafımız olmuş. Biz buraya on iki won diyelim. Üzerimizde de yaklaşık on dört buçuk won falan var. Şimdi bir ikinci köye ışınlanalım şuradan. Bakalım boş şişelerle falan ne kadar bir maliyeti olacak. Öncesinde şunları bir hazırlayayım da daha sonrasında boş şişe alacağım. Envanterimizde yer yok çünkü. Önce bir şeftali çiçeği sularımızı elde edelim hemen serisinden. Güzel, bunlar üst üste tekrar birikiyormuş ya. Arka sayfaya atmıyor bir daha. Hemen çan çiçeklerimizi de halledelim. Evet, çan çiçeği de tamam. Şuradan şimdi sim suyu elde edeceğiz. Leylakla beraber tık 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 hemen halledelim. Bir tane fazla yaptık ya, tüh. Neyse, bir tane diğer yerden eksik olur ya, çok da önemli değil. Mavi şebnem üretmek için şuradan zin suyu elde etmemiz lazım. Bunu da iki yüzlü bir şekilde elde edelim. Hemen alp gülleriyle beraber tıkır tıkır yaptık. Alp gülümüz bitti. Bu boşta kaldı. Şunu şöyle arka sayfalara koyayım, ayar vereceğim hemen. Kırmızı şebnem için dok suyuna ihtiyacımız var. Şuradan hemen iki yüzlü bir şekilde bunları da oluşturalım. Bu da tamamdır. Turuncu şebnem de direkt sim suyuyla oluşuyordu. Sırasıyla gidiyorum bu arada, kafa karışıklığı olmasın diye. Hem ufaktan da anlatmış oluyoruz. Gerçi az önce ürettiğimiz fazla sim suyu zaten sim suyu olarak üretilecekmiş ya. Burası da tamam. Evet, şimdi on beşer tane parçalarımızı hazırladık. Bunlarla şimdi şebnem üreteceğiz. Tabii ki boş şişe almamız gerekiyor. Bakalım boş şişeye ne kadar masraf yapacağız. Onu da hesaba ekleyeceğim. Her iki yüz diye yüz tane boş şişe gidiyor bu arada. Ona göre hesabımızı yapıp alalım. Gerçi bu arka sayfayı komple boş şişeyle doldurduğumuzda sanırım hesabımız tutuyor. Aynen. Boş şişelere paramız tam yetti. Üretim yaparken yang istiyor muydu hatırlamıyorum ama yine de bir won bozduralım, üstümüzde yang kalsın. Şebnemlerimizi de yüzlü bir şekilde üretmeyi tercih ediyorum bu arada. Öncesinde mavi şebnemle başlangıcımızı yapalım bakalım. Bismillah dedik. Şöyle hemen tık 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 hepsini yapayım. Evet, maviyi bitirdik. Şuradan turuncuya geçelim. Bunu da aynı şekilde yüzlü üretelim. Hemen tık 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 tık. Bu da bitti. Şuradan kırmızıya geçelim. Bu da yüzlü olacak şekilde bunu da aradan çıkardık. İlk sayfamız rengarenk olmuş. Şöyle bir mavi şebnemlerden sırasıyla gidelim bakalım. İlkinden üç dakika yüz yirmi. Maşallah güzel. üç dakika yetmiş. Şu üç dakika yetmişleri falan ben kendim kullanırım bu arada. Ayıralım. beş dakika doksan. Bunu da biz kullanalım. Kalsın.
iki doksan. Tamam, bunu da kullanırız. üç doksan. Çok güzel. iki dakikalık yüz yirmi. Güzel, bunu da koyalım şöyle üste. Bunları satarız sanırım ya. beş yetmiş. Bunu da biz kullandık. bir yüz yirmi. Bunu da satarız. iki doksan. Şunu arkaya koyalım. bir yetmiş. Bunu da biz kullandık. Tamam. Bunları satacağım bu arada. Fena değil ya. Gayet güzel. Bayağı bir ihtiyacımızı karşılayacak kadar şebnem çıktı. Turuncu ile kırmızıyı niye böyle ayırmış anlamadım ama şöyle bir başlangıcı yapalım bakalım. on dakika yirmilik. Güzel bir başlangıç yaptık. İlkten güzel vermiş bu arada. Şöyle ikinciye gelelim. üç on beş. Bunu biz kullandık. Şöyle koydum. beş on iki. Bunu satarız veya surada kullanırım bilmiyorum. Kalsın böyle. iki yirmi. Bunu da satarız. iki on iki. Bu da kenarda kalsın. üç yirmi var bir tane. Çok iyi. üç on satarız. üç on iki. Bunu da satarız. iki on. Sen de satıldın. on on iki. Şöyle bakayım. on on beş var bir tane. Bunu kendimiz kullandık. Bir tane de üçe sekiz. Hmm, turuncular biraz az çıktı. O arada da kırmızı şebnemleri hızlı hızlı üstünden geçmişim. Çok pardon, onlara bakacağız şimdi. Yani fena değil. Sanırım şu on yirmili altı yedi wonlara falan satsak. Şu kırmızı şebnemlere de bakalım. Oradan da güzel bir şeyler varsa sanırım kendi kullanacaklarımızın dışındaki şebnemler parasını çıkarıyor diyebiliriz. Şöyle bir bakalım. üç on. Bunu kendim kullanabilirim. Şöyle geldim bir on iki. Bunu da kullandık. Şöyle geldim iki on beş. Bunu satarız. Bunu kullanmama gerek yok. Şöyle geldim iki on. Bunu da kendimiz kullandım. Abi hadi on yirmi yok mu ya? on on iki. Bunu da biz kullandık. Şöyle geldim beş on iki. Tam kullanmalık çıkmış vallahi bunlar. iki on iki. Bunu da kullanırız. beş on beş. Bunu satarız. Bu neymiş? on on. Gel bakayım, seni de kullanacağız. beş on çıktı bir tane daha. Bunu da koyduk böyle. üç on iki. Hmm, kritik şebnemi biraz yordu bizi abi. Buradan güzel bir şey çıkmadı. yirmilik falan elde edememişiz. Şöyle bakıyorum da burası satıldığında yaklaşık sekiz on won civarı bir şey yapıyor ya. Boş şişelerle birlikte yaklaşık on üç won harcama yaptık. Kendi şebnemlerimizle sayacak olursak on üç won'u fazlasıyla çıkardığımızı düşünüyorum. Bunları da pazara verir satarız. Bunları da kendimiz kullanırız bakalım. Şu on yirminin çıkması çok iyi oldu bu arada. O çıkmasaydı zaten çok zarardaydık. Ninja ile suramızın da biyolog paketi bitmişti bu arada. Nesneye de hızlı indirimde biyolog paketi gelmiş. Bunlar çok avantajlı oluyor yetmiş dokuz app'ten. Şöyle bir yirmi tane app çekeceğim bu arada. beş yüz app, beş yüz app artık kaçar tane oluyorsa surayla ninjamızı alalım diyorum. Şöyle baktım beş yüz app'ler on bir on iki won'dan satılıyor. Şöyle baktığımda da bir K app'ler on sekiz on dokuz won civarında. Dengesizlik var orada. Hemen elli app'le işimizi görelim diyorum. Ben şöyle bir yirmi tane app çekip geleyim hemen. Ninjamızdan app'leri okudum bu arada. Bakalım kaç tane alabiliyoruz. Bir tane daha aldım. Geriye kalan app kalsın içinde. Zaten tekrar gelecektir bunlar bitene kadar. elli tane olmuş, bereket versin. Kenarda beklettiğim mavi inci, beyaz inci, kırmızı inciler falan vardı. Şimdi bunları değerlendireceğiz. Şunları da belli beşli bir şekilde ayırayım. Tamam, bu geriye kalanları yere atabiliriz. Çok bir para etmiyorlar zaten. Beyaz inci olsaydı atmazdım bu arada. Şimdi iki yüz, dört yüz, altı yüz, altı yüz elli beş deneme kızıl alev taşı yapacağım bu arada. Şöyle bir C bire geçelim. Enerji parçalarımızı falan toparlayalım. Daha sonrasında ejderha ateşi burnunun yolunu tutacağız. Bir bomba bozdurmaya gidiyorum. Başlamadan önce de şöyle bir fiyatlara bakınayım dedim. Kızıl alev taşı kırk M'den satılıyor.
Gayet değerli bu arada. Eğer enerji parçaları da ucuzsa bu iş gerçekten güzel olacak. Fena değil ya bu arada, on üç M. yüz altmış üç paket toplamamız gerekiyor bu arada. Yangımız da tam yetecek gibi geldi açıkçası. Dur bakalım bir almaya başlayalım. Şimdilik envanteri ağzına kadar enerji parçası doldurdum bu arada. Şunları bir bitireyim. Sonrasında geriye kalanını tekrar çekerim. Tekrar devam ederiz. Şuradan bir ejderha ateşi burnuna. Nerede ulan o? Heh, ejderha ateşi burnuna ışınlanalım bakalım. Jason kim yapıyordu sanırım bu işleri? Aynen, kızıl alev taşı. Ben şöyle çevirmeye başladım. Zarar karı artık en son bakacağız derken yer yok diyor. Böyle biraz enerji atayım da devam edeyim. Sonrasında alırım yerden. Dediğim gibi şöyle bir devam edeyim. Kazancı zararı en son birlikte hesaplarız artık. Çok da başarısız yazıyor bu arada. Pek başarılı göremiyorum. Çok başarısız geçti bu arada ya. Evet, üretim için yetersiz malzeme diyor. Enerji parçamız bitmiş. İlk partiden otuz bir tane elde etmişiz. otuz bir taneyi kırk M'den sattığımızı farz edersek yaklaşık on iki won falan para yapıyor. Yani bu işe on yedi won'la falan başladık. Şu an zarar var. Evet, şu an zarar yazıyor diyebiliriz ama ben şu geriye kalan yankla da enerji partisi toparlayayım. Başladık madem bu işe. Paramız yettiğince devam edelim. Evet, biraz daha enerji partisi elde ettim. Artık yettiğince üretim yapalım bakalım. Biraz zarar yazmıştı. İnşallah bu parçalarla toparlarız diye söylemiş olalım ama pek de toparlanacak gibi değil ya. Bir şey diyeyim mi? Şu son şeyde doğru dürüst bir başarılı göremedim. Şuraya bak. Ana, bir iki tane falan almışız. Kaç oldu? kırk tane olmuş. dokuz tane daha almışız. dört kere dokuz ne yapar? üç nokta altı won. E zaten üç yüz seksen M falan vardı bizde. Yok yok. Bu iş hiç kazançlı değil abi. Tavsiye etmiyorum vallahi, yapmayın. Yani şu anki enerji parçası fiyatlarında sanırım yapılmaz gibi. Bu arada şamanımızı da ağzına kadar silahlarla doldurduk. Bayağı bir zehir kılıcı falan elde ettik. Artı yedi. Şimdi onları artı basmaya gideceğim. Hem de envanterimizi bir boşaltmam gerekiyor. Şurada hemen bir ölelim, şehir atalım. Abi o değil de sarı bayraklı silahçı yok ya. O kadar lonca demircisi var. Şöyle bakıyorum, lonca bölgesi var. Bir tane silahçı açmamışlar. Varsa yoksa kuyumcu ve zırhçı. Galiba farklı hesaptan farklı bayraktan basacağız bu artıları. Hemen bir mavi bayrakta bir tane hesap ayarlamaya çalışayım da. Şimdi maviye kim gidecek ya? Pazardan vereyim şunları. Evet abi, sonunda mavi bayrakta bir tane silah satıcısı buldum. Burada da çok kısıtlı bu arada. Zar zor bulduk bunu da. Hesabın iki envanteri açık olduğu için kaç tane yapıyor? yirmi, kırk tane zehir kılıcı yapıyor. Şimdi kırk tane deneme yapacağız bakalım. kırk denemede kaç tanesi dokuza geçecek? Önce bir sekizi deneyelim şöyle. Güzel. İlki başarılı geçti. Bir tane başarısız aldık. Bunların sıralarını hiç bozmayacağım. Bakalım hangi sırada ne kadar başarılı olmuşuz. İlk sırada iki tane başarılı geçti. İkinci sırada başarısız. Aha bu sekiz altı. Çık lan aradan. Şöyle devam ediyoruz. Başarısız. Heh, bir tane başarılı. Üçüncü sıraya geçtik. Başarısız dedi abicim. Bu da başarısız. Bir tane başarılı. Hop. Bu da başarısız. Şöyle aşağı inelim. Başarısız dedi ilkten. Bir tane başarılı aldık. Yandı. Bir daha yandı. Lan bu da yandı. Neyse, en azından cennet bilezikten iyi geçiyor ya. Öyle diyebiliriz. Bunu derken de full başarısız gidiyoruz şu an. Bir tane aldık oradan. Öyle bakalım, başarısız. Güzel, bir tane başarılı aldık. Başarısız. Başarılı.
Başarısız. Son sıradayız artık. Bunları da bir deneyelim bağlım. İkisi başarısız geçti. Bu da başarısız. Hep başarısız. Hep başarısız. Bir tane otuz altı ortalama vardı. Acaba onu sekize bastık mı? Hele bir bakalım şöyle. Bir sıralayayım. Evet, gelelim şimdi asıl fasıla. Şunları dokuza deneyeceğiz. yedi tane denememiz var. Vallahi içimden geçen bir iki tane başarılı alırız gibi duruyor. Şöyle bakalım. Bismillah dedik. Başarısız. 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 Ulan zehir kılıcı toplamasam mı ya? Boşuna yer kaplıyor lan. Ana. Allah seni kahretmesin. Bu neydi? Ulan Ukraynalı bizi mahvettin. E bu bize hiç kazanç yazmadı ya. Dur şamanın üstünde sekiz tane daha kaldı. Onları da bir alıp geleyim. Olmadı bu iş. Evet tekrar geldik abi. Şöyle bir sekiz tane daha zehir kılıcı vardı şamanda. Onları da aldım geldim. Şöyle bir deneyelim bakalım. İnşallah bunların içinden bir tane başarılı geçer ya dokuza. Basma masrafını bari karşılasın la. Ne inekmişsin sen be. Ha iki tane sekiz. Haydi bakalım. Bismillah dedik. Başarısız. Sana da bismillah. Yok abi daha yapmıyorum bu işi. Yürü git lan. Evet abi güzel bir envanter temizliği yaptım bu arada. Satılacak ne kadar eşyamız varsa pazara kurdum. Şu üsttekiler zaten kuruluydu. Şöyle alttakilerin fiyatlarını seri bir şekilde göstereyim size. on K G'yi falan pazara attık. Eski petimi pazara kurdum, satılıyor. Şöyle eldivenleri falan kurdum. Suramıza yeni almış olduğum zırhı öylesine pazara attım. Satılmazsa kendimiz kullanmaya devam edeceğim. Hidra sandıklarını kurdum. Şöyle aşağıdaki şebnemler falan filan derken yaklaşık beş yüz altı yüz onluk bir item var pazarda. Şunlar da dahil. Bakalım inşallah satılırsa güzel bir para kazanırız. Cennet kolye satıldı bile. Suramıza bir tane kritik delici blok şeklinde mitsimat simya takmayı düşünüyorum. Ee, buradan dokuz delici direnci geldiğinde muhtemelen çarımız bazı odalara dayanacaktır sunakta diye düşünmekteyim şu anda. Fakat şöyle bir durum var ki bu simyalar otuz beş won olmuş. İçimden bir iste üste simya denediğimizde güzel bir efsun yakalayacakmışız gibime geliyor ama tam da emin değilim. Acaba antikadan mı gitsem yoksa Efso'dan mı gitsem? Efso'lar altı buçuk won'dan satılıyor. Yaklaşık üç tane antikadan bir tanesi Efso'ya geçerse bizim için kafi bir durum oluyor. Dur bakalım pazarımıza bir satış vardı. Şu parayı bir çekeyim de biraz deneme yapacağım ya. Yaklaşık da altmış yedi yetmiş yedi won gibi bir satışımız olmuş. Mitsi setlerin duvarları on altı buçuk won falan diyebiliriz. sekiz tane antika alacağım. sekiz taneden bir tane mitsi yakalarsak en azından bir duvar bile gelse zararımız olmamış olacak. Tabi bu sekiz taneden mitsi yakalayamasak da bizim zararımız olacak. Olsun, içimizden geldi, bir deneyelim bakalım. Nasip kısmet işleri. Evet sekiz tane aldım. Şöyle C ikiye geçelim bakalım. Köyde deneyeceğim bu arada. Evet geldik şöyle simyacımıza. C ikideyiz bu arada. Bakalım sağ baştan denememizi yapacağız. Haydi bakalım bismillah. Tek de alamadık Efso'muzu. Güzel bir tane Efso verdi.
Şöyle denemede alamadık. Ulan hadi bir Efso daha ver bize. Güzel. Evet, bir tane denememiz oldu çok şükür. Haydi bakalım, burada deneyeceğim. Bir yere gitmiyorum. Bismillah. Bu işe bak ya. Neyse dur C bire geçelim. Şaşırtmıyor ya. Bu Efso'dan Mitsi'ye atarken gerçekten şaşırtmıyor. Şu an pazar alanı C birdeyiz. Biraz kasıyor ama olsun. Bir tane daha on x çekelim bakalım pazardan. İnşallah bu işin sonu hüsrana doğru gitmez. Şöyle bir denedik bakalım. Ulan yine antikada kaldı ya. Neyse ver bakayım bir antika daha koçum. Şöyle bismillah. Güzel, Efso'yu verdi. Şuradan Mitsi'ye. Güzel, Mitsi'yi de aldık. Tamam ya, çok fazla bir zarar olmadı. dört beş on falan mı? Öyle bir şey oldu herhalde. Bir de Efsun'lu geldiyse belki de kazançtır. Haydi bakalım. Yansıtma ok blok gelmiş. Çöp geldi ya. Şimdi bunu pazara atmadan önce tekrar bir his geldi böyle. Şimdi bunu pazara atmadan önce şöyle bir iki tane Efsu alacağım. Güzel bir Efsun yakalayacağımı düşünüyorum ya. Yine pazar alanında deneyeceğim. Bu kasma donmayla iyi geçiyor herhalde burada Mitsi'yi, anlamadım da. Efsu ekranımıza geldik. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Geçti. Çok şükür. Haydi bakalım, bir de Efsun varsa. Lan bu da duvar geldi ya. Ama az önceki zararımızı kapatmış olduk. Yani elde var sıfır şu anda. Bir daha da denemeyelim ya. Bundan sonrası yanacakmış gibime geliyor. Bunları da hemen ekledim pazara, şöyle on altı ondan satıla dursunlar bakalım. Uzun zamandır silah fişi efsunlamıyordum. Şöyle bir tane arkadaşımız üç efsunluyu üç fona kurmuş. Biraz da uygun atmış pazara. Alalım diyorum, bunu bir efsunlayalım. Belki bakarsınız güzel bir şey yakalarız. Bu üzerindeki efsunlar da belki değerli olabilir ama hızlı gideceğini zannetmiyorum. Şöyle bir ilk değiştirmeye attım bakalım. on beş ok blokla başladık. Bakalım böyle güzel bir şeyler yakalarsam tekrar kayda girerim. Derken on iki zeka on beş blok yakaladık ya. Bunu elementerci arkadaşlar alıyor bu arada ama dur bir bakınalım ne kadarmış pazarda. En ucuz on beş ok blok on iki zekalı fişi arkadaşımız on beş ona atmış ya. Şöyle değiştirmelik silahta on ona atılmış. Biz bunu dokuza rahatlıkla satarız gibime geliyor. Şöyle pazara dokuz won'dan attık bunu da bakalım. Simyalarımıza satılmış, paramızı üstümüze alalım. Bu efsun atma işine biraz daha devam edeceğim. Şöyle bir arkadaşımız iki won'a üç efsunlu aşağı yukarı yedi günlük bir başlık atmış. Buna da biraz efsun deneyelim bakalım. Belki güzel bir şey yakalarız. Şöyle bir deneyelim bakalım birkaç tane beraber. Belki bakarsınız güzel bir şey yakalarız kayıttayken. Efsunları bitirdik abi. Biraz daha efsun alayım. Devam edelim bakalım. Farklı bir C'den devam edeceğim. Şöyle bir elli tane daha aldım. Biraz deneyelim bakalım. Abi iki üç paket daha denedim. Şöyle bir efsun geldi de. Son bir şöyle yirmi beş tane alayım bakalım. Bakalım elli de gelemeyen yirmi beşi de gelecek mi? İlkten kötü geldi. İkincide on ok falan. Böyle biraz devam edeyim. Hani satabileceğimiz bir efsun da gelmiyor ya. Neymişsin lan sen? Dur dur bir yirmi beş daha. Böyle bir ön sayfaya çekeyim şunu. Böyleyken efsun atabiliyoruz değil mi? Ha, güzel. Deneyelim abi. Ha, yanlışlıkla on yarı, on beş büyü, on beş ok falan yakalasak var ya. Böyle biraz tekli denemesi yapalım. Kötü geldi.
Kötü geliyor. Tamam hadi buna son bir elli daha şans veriyorum. Daha da yok abi. Sonra atacağım pazara. En azından satılabilecek bir Efsun gelse de öyle satsak. Yok ya, biz buna Efsun yakalayamıyoruz. Bunu böylece satacağız galiba. Abi yani sonunda şöyle bir Efsun geldi ama on beş rüzgar, yirmi şeytan, beş kanama falan. İhtiyacı olan vardır illaki alır bunu ya. En azından zararımızı karşıladı. Yaklaşık üç won'dan falan da bu satılabilir. Şöyle attık pazara. Sunaktaki suramızı full ok savunmaya çevireceğim için şöyle bir tane ayakkabı buldum. Bayağı bir fiyat performans ürünü. Bir K I P, on ok savunması, on kritik şeklinde. Şöyle bir satın alalım bakalım. En kötü aynı fiyattan satarım. Şöyle bir tane küpe var pazarda. on yarı insan, yedi ok savunması. üçüncü eklenen ok savunmasına denk geliyor. Şimdilik bunu da çekelim diyorum. Eğer e, setlerden falan ok savunmaları tamamlayamazsam olmadı bunun biraz daha iyisini alırız ama şu an çok fazla fiyat performans ürünü gibi geldi gözüme. Kenarda kalsın bakalım. Şöyle bir tane kostüm buldum. bir buçuk K I P on beş ok savunması şeklinde. Aslında böyle yanında E P absorbe falan bir şeyler olsa güzel olabilir ama şimdilik bunu alalım. Bir hesabı deneyeceğim zaten. Ok savunması gerçekten işe yarayacak mı sunakta? Daha sonrasında daha iyi bir şeyler denk geldikçe alırım zaten. Abi bizim suraya bir tane de kritik delici blok bir simya lazım. Yani bunu aslında Miko almayı falan düşünüyorum da fiyatlar biraz pahalı geliyor. dört yüz elli on civarlarında falan. Biliyorsunuz suramızın on x'inde delici direnci olmadığı için Yohara'da biraz zorluk çekiyor. Bunlar da yaklaşık otuz beş won civarında falandı. otuz bir won'a böyle altmış arkadaşımız. Bunu satın alabiliriz. Pazarda da biraz satışımız vardı bu arada. Olur da önümüze item düşerse üzerimizde won kalsın. Bu arada bir sis şeridi kolye falan bakmam lazım. on beş ok savunmalı. Artık her şeyi ok savunmalı yapmaya başladık. Bir silah fişimize on yere on beş ok blok yapacağız. Bir de bunun yanı sıra kolyemiz kaldı. Onun dışında her şey tamamdır ya. Yaklaşık bunları tamamladığımda altmış yedi ok savunmasına ulaşıyoruz. Bakalım altmış yedi ok savunmasında nasıl bir dayanıklılık gösterecek Sura Yohara'da. Yani merak ediyorum açıkçası. Şöyle bir sis şeritlerine falan yüz beş levellik kolyelere bakınalım. Bayağıdır da bakınıyoruz da böyle istediğimiz gibi bir kolye düşmedi maalesef. Şöyle bir tane beş efsunlu tamlıklı kolye kurmuş arkadaşımız. Değişmelik efsunları. Şöyle satın aldım. Biraz efsun deneyeceğim ya. Hiç efsun denemedik biz bu arada. Bakalım artık nasip kısmet diyerekten şöyle bir app toplayalım. Yaklaşık yedi sekiz deneme falan atacağım. Gelirse gelir, gelmezse direkt atarız pazara. Daha fazla uğraşmayız. Bir tane şöyle bir wonluklardan aldığımda sekiz tane oluyor sanırım. Öncesinde şu dört taneyi bir okuyalım. Şöyle üç artı bir bir tane aldım bakalım, dört tane. En kötü on ok savunması ve on kritik ya da on beş ok beş kritik falan, bu tarz efsunlar işimizi fazlasıyla görecektir diyerekten ilk efsunu attık bakalım. Ne geldi abi? sekiz bayılma gelmiş, işe yarar, başka bir şey yok. Değiştirdik. beş kritik. Vallahi gözüm on beş oku aradı ama maalesef göremedik. Bir daha değiştik abi. Hmm, maalesef. Ulan hiç mi ok göremeyeceğiz? Şimdi bir daha denedik. üç kritik falan filan. Yok, gelmedi.
Acaba bağlı efsunla falan bir şeyler yakalayabilir miyiz? Ne diyorsunuz? Bir C değiştireyim de bağlı efsun deneyeceğim biraz. Şamanımızda biraz bağlı efsunlar vardı. Hidra'dan kalma. Şöyle bir deneyelim bakalım biraz. Olmadı bir dört efsun daha çekeceğim. üç delici üç kritik geldi. Bağlıydı da çok kırık geliyor ya. Ama şöyle on kritik on ok olsa vallahi işimizi görebilir. Hadi ulan eskaza bir şey yakalasak. Sonunda bir ok savunması gördük. O da dört gelmiş ya. Neyse bakalım değiştirdik. E P güzel geliyor bu arada. bir buçuk K E P falan geldi az önce. Böyle denedik. üç kritik, on kılıç mılıç, beş kritik. Ulan bir de on ok falan olsa vallahi en azından denerdik ya. Kılıç, pençe, bıçak. Hepsi altı şar şeklinde gelmiş. Bir daha denedik. Yok abi yamuldu. Vereyim diğer çara da ondan bir epleri bozduralım bakalım. Evet şu epleri de açayım. Hemen bir dörtlü efsun daha çekelim. Bakalım nasip artık. Bir tane şöyle alsam. Bir tane tekli alabiliyor muyum bunu? Tekli alamıyoruz neyse. Evet son dört efsun daha şans veriyoruz buna. Deniyoruz bakalım. Bismillah dedik. Attık abi. on beş ok geldi. on çift el bir buçuk K I P. Ulan niye bir beş kritik falan bir şey gelmedim be? Heh. Bunu bu şekilde satın alacak arkadaşlar vardır sanırım. Ya da en kötü kendim kritiksiz bir şekilde bir denemek istiyorum hesabı. Pazardan bir tane daha sis şetiti kolye çekeceğim. Bir tane kolye çektim. Şöyle beş efsun yapacağım. Nerede bizim bağlılar? Şöyle küremizi de atalım. Bu da başarıyla eklendi. Evet efsuna devam. Hadi bakalım abi son üç tane kaldı. Besmelemizi çektik. Attık bakalım. beş kritik geldi. İş görmüyor. Değiştirdik. Bu sefer de on ok savunması falan geldi. Ulan bir kritik göremiyoruz aynı anda ya. Hadi son deneme bakalım. üç kritik, üç delici, <laughs> on kılıç. Neyse sağlık olsun. Şu kolyeyi bir deneyeceğim ama ya. Bakalım nasıl oluyor. Ee, ok savunması kombini tamamlamak için bir tane fiş lazım bize. Onu da şöyle halledeceğim. Bunu bir tane e, kılıca yansıtacağım şimdi. Bunu da satın alalım bakalım. Evet on x'imizi artı dörde bastık bu arada. Şimdi bir simya sökme törenimiz var. Kerpeten sürükleyeceğim lan. Haydi bakalım inşallah çıkar ya. Direkt sürüklüyorum abi. Haydi bakalım bismillah dedik. Heh, ne güzel. Takalım bunu, çıkmadı maalesef. Hadi bakalım şimdi dayanacak mı sunu açarımız. Bu arada ok savunmasını da yetmiş dörde çıkardık. Deneyeceğiz şimdi ok savunmalı kombinimizi. Evet odamıza geldik tekrar geri. Bakalım rahat edecek mi hesap? Hadi bakalım. Çalış Sura Hoca. yetmiş dört ok savunmasıyla bakayım neler yapacak. Bir tık hasarım düştü gibi ama ya. Pet kapalıymış. Kanka hasarlar üç K'dan bir K'ya mı düştü la? Ne oluyor? Bir şey değil mi? Çok daha iyi gibime geldi ha. Yoksa keramet ok savunmasındaymış hoca. Kaç oldu ok savunmamız şu anda? yetmiş dört ok savunmasıyla Sura manyak dayanıyor lan şu an. Evet şamanımızı sunaktan bir parti daha indirdik şöyle. Yaklaşık üç envanter mamadır, zehirdir falan biriktirdik. Orkideleri de stokluyorum bu arada. Onları en son deneyeceğim. Biraz birike dursun, çok düşmüyor zaten. Mecbur sarı bayrakta silah demircisi olmadığı için şöyle mavi bayrakta bir hesabımıza zehirleri dolduruyoruz bakalım. Ben şimdi tüm hazırlıkları yapayım. Silah demircisinin önünde görüşürüz inşallah. Evet abi tüm hazırlıkları tamamladım. Yine Ukraynalı'nın yanına geldik. E, yirmi önde, on beşte arkada, otuz beş deneme bir zehir deneyeceğiz bakalım. Ben şunları hızlı bir şekilde artı sekize atayım. Artı dokuzda beraber deneriz.
Evet, hepsini artı sekiz yaptım. Bir taneyi de yanlışlıkla artı dokuz yaptım. İki kere sürüklemişim zehiri, aynı zehiri. Evet, on deneme artı sekiz var bakalım. Şimdi tek tek deniyoruz. Şöyle bismillah dedik. Yandı. Güzel bir tane başarılı aldık. Bir daha denedik. Yandı abi. Yine yandı. Şöyle bir deneme daha. Arındırma başarısız. Bir daha denedik. Bu da yandı. Şöyle deniyoruz. Yanıyor. Bir daha deniyoruz. Bu da yanıyor. Hadi bir iki tane daha ver ya. Hadi bu da son. Yandı. Neyse, bereket versin. iki tane aldık bu sefer. Evet, otuz beş tane artı yedi zehirden iki tane dokuz alabildik. Bereket versin artık, ne diyelim. O halde videomuzu da şimdi böyle kapatalım. Tekrardan herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.